Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün TikTok'umu göstereceğim. Buraya Google'a girip biraz donabilir bilgisayar. TikTok yazıp, dur ben kendi şeyimi göstermeyeyim. Linkten hemen açmasın. Bakın. Şimdi şuraya
My iOS 6 inspired setup. Follow for the
arkadaşlar video bağladı. Şimdi hesap aladan şöyle buraya arkadaşlar büyük harflerle değil, Discord değil bu arada, discobey31 arkadaşlar, tıklayın. Benim hesabım burada, başka Disco Beyler de var. Benimkisi bak şunlar yanlış. Bakın şu doğru. Bu arkadaşlar. Bunlar yani. Bakın şu bu. Bakın buna tıklıyorsunuz. Durun. Böyle dosyası şey yapabilir miyiz acaba? Böyle arkadaşlar bu hesap.